Artık benim cennetime.
Bakın.
Annemin ismi Hatice, netice değil Hatice.
Geç ya.
İçlerinde bir anda var, <laughs> görüyor musun?
Yok bu adama söyleyeyim bari.
Hiçbir şey deme.
Hı?
Hiçbir şey deme ya. Sen biliyor muydun onun olduğunu? Ona geldiğini biliyor muydun?
Dayı var ya trilyon trilyon.
Kendi arabasını da bilmiyordum. Kendi arabası
Olsun.
bazen kendi arabasını adamla arıyordum telefonla.
Yine de
Bir baktım indi.
Yanda ama. Yok lan.
Babasının bildiğin harbi iPhone.
Yok, asacağını video çekmek için yapmışlardı.
Telefonunu
O videodan kazanmışız. Babamın ismi bu videodan sonra almıştır telefonu.
Kim dedi? Tek video atmış herif. Bak. Bak telefonla konuşuyor.
Bahaneye bak. Oğlum o telefon hiç çalışmıyor zaten.
Attı. Ekran gitti zaten. Şey malıydı ya. Kore.
Masumiyeti görüyor musun abi? Biz olsak Özel Allah'ım.
Oğlum dur. Çocuk Balıkesirli abi. Çocuk bir kokuyor.
Kendisi mi?
Ne yapıyordu?
Kaç kere komutan bir kokuyor. Kaç kere komutanlara konuştu.
Ayağı mı?
Kendisi kendisi komple. Çocuğu altı ay boyunca askeriyede bir kere banyoda görmedim.
Hmm. Altı ay
Bizde bir tane vardı.
Sana bir şey diyeyim, bunlar bizim oralı. Nereden biliyorum? Şu ablem sadece bizim.
Yaprak şey mi ne?
Yaprak değil, şu kutu var ya kutu.
Erbaa.
Küçük su kutusu.
Hı hı.
Ha o bizde var sadece.
Mikser.
Ha mikser.
Çocuğu itfaiye hortumuyla yıkadılar abi.
Söyle.
<laughs> Ankara diyor. Yok lan. Elini kaldı herhalde.
Pozlarını ver şimdi. Pozlarını ver, kanatlarını.
Baba.
Hayır abi ben ciddiyim. Gerçekten bak kendini böyle gör görürsün. Anlarsın ben. Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim.
Şaka mı kanadı var ama adamın ha.
On numara vücudum var.
Kanadı var sadece, başka bir şey yok.
Kanat ver.
He.
Ananı sik.
Ananı sikeyim.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü sik. Kollarını göster. Kolları? Aynen.
Bana kolunu göster.
Ananı avradı, ananı sikeyim.
Necati abi.
Karın kası.
Necati abi kolunu göster desene bana.
Aynen.
Heh.
Karın karın. Göbek. Ama iyi yine. Düz en azından karnın. Yandan dur bakayım. En azından karnın dümdüz. Sıkıntı yok yani. Göbek mebek hiçbir şey yok.
Yalanını sikeyim.
Kar, göğüslerin de iyi.
Bilerek yapmış bunu ha.
İşte diyorum ya.
Şey. Sırt ananı sikeyim.
Lavukta sadece sırt var.
Götü göster ananı sikeyim gibi değil mi?
Ama iyisin ha. Harbi durum bak.
Bildiğiniz yer olsun.
Kim sikecek? Kim sikecek?
Belli mi olur abi? İnsan sikmez ayı gelir siker amına koyayım.
Ya onlar yok.
Orada ayı yoktur da kurt köpeği vardır.
Kurt da vardır şeyler.
Ya sonuçta hayvan.
Sen rahat ol.
Ben rahatım abi zaten.
Gece kaldık mı sıçtık.
Niye?
Mami abi artık elinde telefon herkese bir şey yapar.
<laughs> Ben gece uyumam. Ben
Öyle bir şarkıcı var ya Tolga.
yok.
Sen bizim o gittiğimiz Beykoz'un ormanlarında gecenin var ya, ay ışığı olduğu zaman aydınlık gibi olur.
Ha. Ha.
Aydınlık olmasın. Biz Yılmaz'la ikimizin gittiği gün zifiri karanlık, zifiri. Aha böyle bak ışık tutuyor. Şu ışık var ya bak şu.
Ha.
Şu çok güzel ışıtıyor. Işık olmasın. Böyle var ya karat ışığı karşılıklı böyle yani yüz yüze göremiyorsun ya. O kadar karanlık yani ha.
Hı.
Senin götün korkar götün. En son gittiğimizde ben ne yaptım biliyor musun?
Hı.
Ee, suya gittik şimdi. Suda abdest mabdest alıyor. Su almak için. Oradan kaçtım. Şuna çarpıyorsun.
Hı hı.
Oradan kaçtım böyle. Çalların dibine. Mahsus çat, çalları böyle çatır çutur çatır çutur kızıyor, kırıyorum. Oha birisi var diyor. Taşlı Özgür'e geldiler.
Kim diyor onu?
Yılmaz. Yılmaz diyor ki Özgür diyor hadi diyor şu sopayı al git oraya. Bana ne abi diyor. Ben neye gideyim diyor. Gelmiyor. <laughs> Git lan oraya diyor. Ay çatır çutur çatır çutur beni arıyorlar. Ama ben de karanlıkta sadece gece uzaklaşıyorum ya.
İç oğlum ondan iç, soğuk su.
Uzaklaştığım an onların ateş ışığını net görüyor.
Mehmet abi çay içiyor mu?
Onları görebiliyorum, anladın mı? Onların beni ışık tuttuğu halde görmesi bile imkansız. Göremiyorlar yani. Ha, göreyim sen oraya git istersen bizim o gittiğimiz çadıra gidelim.
Niye sen görünmez misin?
Ama balık yok orada. Hiçbir şey yok.
Öyle sarmaz işte.
Öyle sarmaz. Balığa gideceğiz. Dediği gibi. Biz balığa gidelim balığa.
Bir cuma günü gelsin. Bu benim önüme nasıl düştü lan?
Cuma günü diyor.
Ha?
Göktuğ ancak cuma
İşte bir cuma günü gelsin, cuma gününden sonra da bakarız. Olmadı cumartesi sabah çıkarız. Ama geceyi orada geçirmek istiyoruz. Orası ayrı bir konu.
tamam geçiririz ya.
Ama bu hemen geçirmem diyor adam.
Hakan.
Ben
Niye?
Bu da geçirmem diyor.
geçirmem demiyor. Mehmet abi de geçirmem demiyor.
Dediniz ya oğlum.
Korkudan mı geçirmem diyor.
He.
Onu kimse öyle bir şey demedi ki.
Yok sen hiç geceledik mi öyle şeyler?
Oo ben çok kaldım her yer. Ben
Ama gerçi bu adamın cumartesi işi var.
ha ben onun için diyorum. Ben altı yedi yaşında bile kaldım babamla.
Cumartesi hayır. Perşembe günü Perşembe.
Ha.
dört beş yaşında kaldım. Çadırda kaldık ya.
Pezevenk çadırı bıraktık bunu yattıydı.
Daha kaç yaşındayım? dört beş yaşındayım.
Ondan sonra bıraktık bunu, tamam mı? Dedik bu uyuyor nasıl olsa uyuyamaz, şöyle bir dolaşak. Yani bayağı açıldık ama aradan bir saat iki saat.
Tekirdağ'da.
Bu pezevenk tuvalete gelmiş.
Kapkaranlık her yer.
<laughs> Dışarı çıkmış. Dışarıya bakmış. O karanlık. Hemen içeri gelmiş çadırın içine. <laughs> Lan bir yatıyorum amına koyayım.
Ne yapmış?
İşemiş çadırın içine işemiş.
Çadırın içine işedim.
La şöyle yatıyorum ama neden işemiş biliyor musun? Bir de plastik şey ya, suyu da çekmiyor.
Nasıl işemiş?
Şey gibi doldurmuş. Şimdi ne yaptım? Ben de gazeteleri doldurdum. Bunu yine şey tarafına çektim. Dedim bari o tarafa ben yatayım, ıslak taraf.
Ulan çadırın içine işenir mi? Dışarıya çıktım madem göz gözü görmüyor. Aç işe.
Oğlum çocuk daha dört yaşında bir çocuk
<laughs> dört yaşındayım abi.
Çocuk olsun.
ne oldu?
Biz de çocuktuk.
Sen dört yaşındayken çadırda tek kaldın mı?
Ben ben yedi yaşından öncekini hatırlamıyorum.
Şeyde kalmadık mı lan? Oğlum Arnavutköy'e gittik. Aç o çadırı. Feyzi aç o çadırı.
Sen hatırlıyor musun?
Sen hatırlıyor musun?
Neyi?
Şey yazsana.
Neyi?
Ali Bey, Arnavutköy'e gittik ya lan.
Herkes bir şey diyor ama.
Nereye gittik?
Şakir sen ben Facebook'ta.
Yok ki fotoğraflar onun.
Neyi yok lan?
Yok dayı.
Neyi? Oğlum manyak mısın? Balıkları böyle tuttuk ya. Yalçın malçın var.
He onu diyorsun.
Onu aç.
Tamam. Fotoğraflar nerede?
Sen Ali Bey...
Bak. Şey, Elmalı Barajı. En güzel balığın hani yemesen de bak yemesen de anında tutabileceğin balık zevkin var ya.
Ha.
Balık zevki tutma zevkini geçirirsin. Ben sana söyleyeyim.
Ne söyleyeceğim?
Mi var? Mi?
Anında yakalarsın anında.
Biz gittiğimiz yerde yakaladık. Burada da yakalarsın. Gittiğimiz yerde şöyle şöyle yakaladık ama.
Ne oldu, ne diyorsun?
Peder mi?
Gelirken ekmek al diyor.
Ben geç gelirim deseydim oğlum.
Gittiğimiz yer var ya Ali Bey köyünde.
Hı hı.
Anında balık yakalarsın. Balık yakalama zevkini orada öldürürsün.
Saat kaç çekiyor?
Hı hı.
Ha yemesen de biz
Ha?
dokuz otuz.
orada yenir yani. Ufak ufak da olsa ama ufakları çok ufakları da yemeyiz.
Dokuz buçuk oldu mu lan?
Birazcık şöyle olgun olur.
Bir de otuz yedi geçiyor.
Orayı mı dersiniz? Hiç balıksız ormanı mı dersiniz?
E, balık tutma orman.
Ali Bey köyüne mi dersiniz?
Ne?
Ali Bey köyüne. Ali Bey, Ali Bey, Ali, Ali Bey.
Yok ondan önce daha iyi. <laughs>
<laughs> He? Nereyi?
Ya balık tutulacak yer en iyisi.
Bence de.
Elmalı Barajı orada var ya.
Şimdi canım benim Ali Bey köyüne gidip geceleyemezsin. Neden de? Oradaki tabelayı gördün. Anasını sikmişler. Adamlar gelip ateş yapmış.
Tamam bizim gideceğimiz yerde de aynı.
Gece yanlışlıkla bizi taramasınlar.
Gece gittiğimiz yerde de bizi var. Kardeşim siz ağır olun. Yeter. Şimdi kalabalık ortamlarda ağır olun yani.
Ağır mı olalım?
Hani fazla cibar, cibarma, şımar.
Ben yeterince ağır değil miyim? O ne lan? <laughs> Heh.
Şimdi kardeşim biz sadece düşün ormanın ta anasının gözünde yasaklarda Yılmaz'la ikimiz gitmişiz. Bir ormana giden kişi, ben sana şunu söyleyeyim. Sen cesaret edip de oraya gidiyorsan, buradaki adam da gidip orada alem, silah, tabanca varsa, sen de oradaysan bu adam o kadar enayi değil ki ulandır bu adam buraya gelmiş amına koyayım.
Sen ne diyorsun? Bak biz oraya gittiğimizde adamlar atış atıyor, kurşunlar bizim yanımızdan
Bir şey demiyorum.
He bunların yanlarından geçiyor.
geçiyor. Biz gittik, adamlar bizi görmüyor ama kurşun atıyor, kurşunlar bizim yanımızdan geçiyor böyle.
Ya ben onu diyordum ha.
Ses geliyor böyle.
Bak adam sanar ki sen de aynı. Lan bu adam gecenin bu vakti veya burada sabahleyin. Bu adam boş değil ki yani. Boş adam değil, anladın mı? Hani öyle boş değil değil ki, boş adam değil. Gel gel bir bardak iç. <laughs> Şuna bak. Koşuyor.
Ağam sana mı sıçmış ne yapmış adam?
Gel böyle sanar kardeş, tamam mı? Yani şimdi kimse kimseyi bilmiyor. Senin ne olduğunu bilen yok kardeşim. E sen de öbürünü de bilmiyorsun, o seni bilmiyor.
Gerçi ben Mami abi böyle görsem vur enseye. <laughs> Kafaya bak.
Ama beni beni gören de şey yapıyor. Sanki sikecekmiş gibi. Anladın mı? Benim gözlerime bakan böyle <laughs> sikecekmiş gibi bakıyor.
Seni mi?
Tabii. Beni sikecekmiş gibi değil. Bu beni siker diye. Ha bu da bu da öyle şey değil ama. Az ipne değil.
Mehmet abinin yiyişini gören kaçar.
Aa, konuşuyorduk bunun yiyişini.
Eve bir kere çağırır daha çağırmaz.
<laughs> Bir gün kimdi burada birisi, bir abi vardı zap zayıf diye, on ekmek yedi. <laughs>
On ekmek mi yedin?
Dört ekmeğe götürüyor. Üç ekmeğe götürüyor.
Onu ben de götürüyorum.
Ha.
Eve alıp götürüyor.
Ama bak senin kiloya bak onun kiloya.
Bunda hale yok. Ben zayıfladım. yetmiş sekiz kiloydum.
Ben de zayıfladım. üç kilo vermişim.
Ramazan'dan önce spora mipora gittik Özgür'le Özgür'le. Ramazan geldi. Öğünü de ben kestim. Götümden pantolon aha düşüyor ama abi olmuyordu ha. Vallahi olmuyordu bak. Aman ha.
Tam delik daha açalım.
Veli kaçacağım ben.
Hiç. Çok keşke abi, kaç günden beri, kaç aydan beri, kaç aydan beri görmedim.
Bir şey demedim ben. Bir şey demedim. Biz bir cumartesi
Şeyi satmışlar.
ormana götürecek arkadaşları da Elmalı Barajı.
Sen mi bana götüreceksin, ben mi sana götüreceğim?
Zeynaki, Zeyna var ya, Zeyna Pik.
Sen götüreceksin.
Zeyna Pik Game.
Ha.
Balık tutmaya. Sazan balıkları var ama yenmez, orada yediğimiz gibi.
Bu satılmış.
Oo, sen bunu yapmasını biliyorsunuz.
Ne satılmış?
Ama sazan büyüğü yakalarsan iyi. Abi ufakları yenmiyor.
bir nokta sekiz milyar
Ufakları da aynı.
Oyun ne ya?
dolar.
Abi aynı şekilde pulunu alacaksın.
Oyun değil, şirket satılmış.
Öyle mi diyorsun?
Heh.
Tamam, sana getireceğim abi.
bir nokta sekiz milyar.
Ben o şey, ben biliyorum onu, sana getireceğim ben.
Tutabilirsek ama.
Yok yok. <laughs> Bak ben sana şu garantiyi vereyim.
Bak aynı şekilde ben bak.
Yüzde doksan tutmama imkanın yok. Ha.
Tamam.
Aynısını Arabeyköy'e giderken de söyledim. üç tane balık tuttum.
Hayır abi, ben o gittiğim
<laughs> Onu da orada yedik.
Ne yapacaksın biliyor musun?
yere, gittiğim yere
Aynı o şekilde, tamam mı? Güzel gene temizleyeceksin.
Tuttuğun gibi yiyeceksin.
Aynı üstünü çizeceksin.
bir haftada buna getireceğiz, anladım.
Tamam.
Tamam mı? Üzeri çizeceksin. Mısır unuyla kızgın yağda pişireceksin.
Tamam abi, tamam. Ben yiyorum, benim için sorun olmuyor da yani evdekiler hiç kimse yiyen sevmiyor.
Güzel gene çizeceksin. Ben de yiyemiyorum onu.
Sazanın kılçıklıdır sazan.
Ben
Sazanı en az bir kiloluk olacak.
Getirmene gerek yok, yiyemiyorum diyor.
Babam zaten ben sana ne diyorum bak. Ben sana diyorum.
Ama getir yine iki üç tane getir ya.
Araç araç.
Zaten kızgın yağda pişireceksin ki
Araç araç.
Öne geçin şöyle.
ince kılçıkları yaksın. Kalınlar ayrılıyor. O yüzden kızgın yağ çizeceksin onun üstünü.
Çektim.
İnce ince çizeceksin.
Tamam.
Kalemle değil ha. Bıçakla.
Şöyle şöyle bak, şöyle şöyle tuttuğum getireceğim sana.
Tamam.
Biz orada zaten yiyeceğimizi yiyeceğiz abi.
Tamam işte kızgın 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 yağda onu kızartacaksın.
Tamam abi. Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Yap, onu öyle pişireceksin.
Tamamdır.
Ha ben genelde turna yiyordum. Bak benim çocuklar da getiriyor. Gitmeseydim
He, hem ben dedim e, şeyle yani beraber seni de gırgır şamata öyle ateş yakıp böyle balık malık.
Ha, gırgır şamata iyi takılırdık aslında. Ha, iyi takılırdık. Ben seviyorum öyle ortamı ama geçen cumartesi akşam eniştem aradı.
Sa akşam. Tamam abi.
Dedi kayınço ne yapıyorsun? Dedim işten geldim. E, haftaya dedi gelmeyeceğim dedi. Dedim vallahi dedim duruma göre bakarım. Yok, gideceğim çünkü.
Git git, ana daha iyidir. Ananın bir duasını al. Yeter yani.
Ha, gideceğim harçlığını bırakacağım geri geleceğim.
En güzel.
Gene
Uykusu abi olmadan
Ana abi kendime geldim ben bir aydan beri ya.
O yanlış anlama da makarnanın altına açık unutmadın değil mi?
<laughs>
Ben de onu diyorum makarnanın altı açık.
Yine bir şey yok.
<laughs> Çok yanlış anlama yani.
Kaynayacak yani orada. Benim muhabbeti tutun insanlar.
O, kendine iyi bak hadi.
Sen yanlış anlama abi.
Yok lan bir, bir ezmek bezmek bulup atacağım içeriye.
Sonra
Ya böyle olmuyor. En azından akşamları yemeği yapsın bana geçsin de bok yese gitsin.
<laughs>
<laughs>
Bu yemekten sonra başka bir şey daha yapar sana.
o aklıma geldi şimdi.
Ya bunu ne ya?
Neyse.
Öyle yüzü nasıl güldü. Ayağını burkuyorlar bak.
Göktürk'e koysana.
Ay be kuru.
Sen nasıl zaman geçirdin amına koyayım?
Evde
He lan.
Ben de bilmiyorum ki amına koyayım.
bilgisayar oyunu.
Hep bilgisayar mı?
He, bilgisayar, telefon.
Onun için yata yata kilo aldın amına koyayım.
He.
Oğlum nasıl zaman geçiyor lan öyle? Tamam da amına koyayım otur otur nasıl
Geçmiyor ki.
Pardon. Buraya atıyorum.
nasıl sıçıyorsun? Nasıl sıçıyorsun amına koyayım? Adamın biri öyle ölmüş biliyor musun?
Nasıl?
İnternette, tuvalete, internette altına şey koymuş, sıçacağı yeri de koymuş.
Onunki de abartı ya.
İnternet, Japon mu? Oğlum bunu niye atıyorsun amına koyayım ya?
Yanlışlıkla attım ya. Koyacaktım oraya.
Şey.
Abartı o da ya.
Ne?
Abartı diyorum o da.
Ne olmuş adam internetten ha?
Adam bizim ne insanlar var İzmir'de. Adam kafa topunun sahibi adam bile o bile neler yapıyor.
Adam şöyle sıçıyor, internet ya, altına delik yapmış amına şey yapmış, sıça geldin gitmiyor. Buradan çık çık altına sıçıyor. Tam leğen mi koymuş ne koyduysa.
Engelli tuvaleti gibi.
Ha, internetten ayrılmamak için.
He he.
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 Bu da aynı amına koyayım. Sen altına leğen koyduydun mu?
Yok.
Bak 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 fena olmuş ha. Gördün?
Tam yerine koydum bunu.
La elleme la elleme elleme.
Elledim artık çok geç.
Ondan sonra kafam niye şey?
Kanattık ya. Duramıyor ki insan. Sen durabiliyor musun?
Ben şey
Ben duruyorum.
Sen tırnağını yemeden durabiliyor musun?
Tırnağım değil de
Heh.
ne niye durmuyorsun oğlum? Niye durmuyorsun niye?
ne bileyim.
Hatırlatması lazım insan. Ben de mesela böyle bazen aklıma geldi mi ama bırakıyorum. Hemen aklıma gelir gelmez. Bu ne lan amına koyayım? Zenciye bak.
Hala.
Sen gel filmlerde dünyayı kurtar amına koyayım kendini.
Ne alaka?
Amerika ya.
He.
Sen gel filmlerde dünyayı kurtar.
Memo ayak var diye yapmışsın.
Olamaz.
Amcam nerede lan?
<laughs> Sen alacak.
Olamaz ha.
Ya benim üniversite muhabbetlerini hangi üniversitede okuyorsun? Esenyurt Üniversitesi. Nerede? Esenyurt'ta.
He.
<laughs>
Ha, hemen çıkar yani.
Aha.
Bana tekme.
Attı mı?
G G.
Kızıyor ha.
Yani zaten yapıyor, yapıyor. Demiştim, dikkatinizi çekmiştim. Bakın şimdi olan şey bu.
Gitti abdest.
Ne demiştim? Bunlar yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, yirmi dokuz Ekim vesaire on Kasım B T Ş üyesiymiş gibi bunlar program yapıyor ya.
Abdest alırız, ne olacak?
Cumhurbaşkanları. Heh.
Nasıl rahatladı?
Hem de ne biçim rahat.
Bir tane fetih programı gördünüz mü bunlardan?
Vallahi on numara.
Hı? Bir tane fetih programı gördünüz mü?
Amına koyayım ağzına sıçtı.
Söyleyin ya. İktidarla ilgili bir tane program.
Oğlum umumi tuvalet miyim amına koyayım ya? Bari bir lira atın da amına koyayım seni sonra gelsin.
Burada açık
Bari, bari bir lira atın.
Lafta cık oturdu yerine.
Allah Allah.
Lafta durmadı.
Ya gençler.
Gelen sıçıyor gidersin.
Ya gençler. Ya bırakın şu ıvır zıvır bilmem ne, tamam.
Lan Mehmet.
Ya hani
Öf koktu be.
Benimki kokmuyor.
hükümetin yanlışları olabilir. Orada sevmedim bilmem ne oldu, onu sevmezsin şöyle.
Bununki çok kötü. Bakayım.
Bak bak.
Dur dur. Nasıl yapıyorsun? Ne osurdu be Necati abi.
Abi sen de ona söyleyeceksin.
Ha, sen de ona sen de ona Evet şey bedava bedava.
bir lira mı iki lira mı ne?
Bir lira iki lira değil bedava. Bak kolay gelsin abi.
Amına koyayım.
Ya arkadaş ya.
Yok amına. Sen niye geldin oğlum?
Ben şey için dedim. Bak güzellikle dedim ben.
Ben park et...
Bir şey demedim.
Hayır gelme, ben söylüyorum zaten, fark ettin mi?
Gel gel.
Ne osurdun be Necati abi.
Benim de diyor dükkanımın önü var diyor ya, şuraya bak ya.
Ettirme sen. Ha.
Ettirmesin ya.
Bak. Bak burada ayağına bak.
Bir lira attı mı? Attılar mı?
He?
Bir lira attılar mı?
Yok vallahi vermediler bana.
Toplu veririz.
Ona efsane oldu ama.
Çay kankam.
Ha?
Gitti.
Amına koyayım ya. Milleti böyle şey yapa yapa. <coughs> Ben fark ettim.
Abi kafayı yemiyorum. Çay içer misin ya?
İttirmem ben ya, yok.
Ettirmeyeceksin. Normal anlatacaksın.
Bak bak düzgün söyledim ben,
Tamam çay içer.
Ya düzgün söyledim, ben konuşuyorum zaten.
bir şey demedim.
Sen niye geliyorsun ki?
Yok. <laughs>
Oğlum lan. Hemen şuraya anneanne.
Ben olmasam burada tamam park ettim ben söyle normal nizami
Ama ne bu tarafta bir zaman.
<laughs> Yok diyor.
söyleyeceksin. Özgür daha tehlikeli. Abi par- kaldırıma park etmek yasak. Kaldırıma park edemezsin. O senin sorunun.
Özgür direkt söylüyor.
Direkt öyle söylüyor. Öyle değil abi. Araba gelecek. Dükkan önü. Malzeme geliyor. Tamam. Ha benim dükkanım. Ben de dükkanımın önüne park etmiş. Abi sen de onu ettirmeyeceksin abi. Dükkanın önüne ettirmeyeceksin.
Ne?
Hala ama tabela vergisi hala duruyor benim. Bugün mesaj geldi.
Evet.
İkinci taksiti diye amına koyayım.
Ne kadar?
E?
Ne kadar?
En son benim şey yaptığım üç yüz elli idi. Şimdi bir sene daha geldi.
Oo, oo, şimdi anasını tamam.
Şimdi hala tabela varmış gibi ha. Tabela orada duruyormuş gibi duruyor.
E sen şey yaptın mı?
E? Bu ne lan?
Lan ne yapıyorsun?
Senin götünü sikeyim mi? Ne yaptın?
Sabun mu sıktı?
He?
Ağzına sıçayım senin. Ne yaptın lan bu?
Feyri feyri.
Evet.
Sabaha kadar şimdi şey yap. Sabaha kadar lavabodasın.
Bir açsana izleyek be.
Sabaha kadar lavabodasın.
Açsana bir izleyek. Onu hallet, kapat, aç izleyek. Sen
<laughs> Oğlum dur amına koy. Dur oğlum dur.
Tamam tamam yıka. Yıka. Yapmayacağım.
Dur yok oğlum bırak. Yok.
Al bıraktım. Bu abi yıkamayacağım.
Yok oğlum yok.
Al. Al abi. Vallahi yapmayacağım ya.
Seni sikmezsem ben ha eğer var ya senin götünün elini amına koyayım.
Sadece
Dün geldin lan götünü sikeyim dün dün. Senin var ya.
Mami abi. Mami abi.
sen daha neler var neler.
Açsana bir izleyek.
<laughs> Açacağım ya.
O osurduğunuz mosurduğunuz her şey var.
Osurduğumu mu?
Mami abi de osurdu ya senden sonra.
Sen videonun kaç dakika olduğuna bir bak ondan sonra.
Var ya deterjan senin ağzına sıçtım oğlum.
Kaç dakika yazıyor?
Of.
Bak video kaç dakika yazıyor?
Nerede? Vay amına koyayım vay. Puh.